Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin heyecan dolu kırk dördüncü bölümünden sonra kırk beşinci bölümü merakla beklenmekte. Sultan Nurettin'in desteğiyle Mısır kurtarılacak mı? Prens Amalrik'in vedası. Sultan Nurettin'in vedası ne zaman yaşanılacak? Şemsi Hatun'a büyük tuzak. Vezir Selahaddin ve Şemsi Hatun'un evliliği ne zaman yaşanılacak? Sayra Hatun ve Börü Bey arasında evlilik yaşanılacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümde Sultan Nurettin'in gelişiyle birlikte Vezir Selahaddin de destekleyecek ve Bizans ordusunu püskürteceklerdir. kırk beşinci bölümde Mısır'ı alamayacak olan Bizans ordusu Lord Guy ve Chatillon geri dönmek zorunda kalacaklardır. Tahminlerimize göre Bizans prensesi Prens Amalrik'e karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Prens Amalrik'in ordusuyla geri dönmemesi halinde yüksek ihtimalle Mısır alınacaktı. Fakat Prens Amalrik oğlu için dönmesinden dolayı Mısır alınamadı. Yüksek ihtimalle de bunun faturası Prens Amalrik'e kesilecektir. Prens Amalrik karakterinin çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Bizans prensesinin önümüzdeki bölümlerde Prens Amalrik'i zehirleyeceğini ve Prens Amalrik karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Ve daha sonrasında Kudüs'ün başına farklı bir karakter geçecektir. Çoğu kişi Prens Amalrik'ten sonra Kudüs'ün başına Lord Guy'ın geçeceğini düşünseler de Lord Guy'ın Kudüs'ün başına geçeceğini düşünmemekteyiz. Hatta Lord Guy karakterinin de çok yakın zaman içinde İbeli Bellion tarafından öldürüleceğini düşünmekteyiz. Prens Amalrik öldüğü gibi kadroya yeni bir karakter geçecek ve o karakter Kudüs'ün başına geçecektir. Tahminlerimize göre birkaç bölüm içinde İbeli Bellion ve Sibylla arasında evlilik yaşanması için hazırlıklar yapılacaktır. Fakat bunu hazmedemeyecek olan Lord Guy'ın Sibylla'yı zehirleyeceğini ve Sibylla karakterinin de çok kısa süre içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümde merakla beklenilen Sultan Nurettin'in ölümü yaşanılacaktır. Sultan Nurettin'in diziden vedası birkaç bölüm içinde yaşanılabilir. Sultan Nurettin ölerek kadroya veda ettikten sonra Zengi Devleti de tamamen yıkılacaktır. Zengi Devleti yıkıldıktan sonra Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracaktır. Bu sezon içinde kesinlikle Eyyubi Devleti'nin kurulacağını ve Kudüs fethinin yaşanacağını düşünmekteyiz. Ayrıca çoğu kişi Şemsi Hatun ve Vezir Selahaddin arasında evlilik yaşanmasını oldukça merak etmektedirler. kırk dördüncü bölümde Şemsi Hatun Kadı Fazıl'a Müslüman olduğunu söylemişti.
İki bölüm içinde de Vezir Selahaddin'in Şemsi Hatun'un Müslüman olduğunu öğreneceğini düşünmekteyiz. En geç iki bölüm içinde Şemsi Hatun ve Vezir Selahaddin'in merakla beklenilen evlilik toyları yaşanılacaktır. Fakat evlilikten önce ya da sonrasında Şemsi Hatun'un Kontes Mila tarafından zehirleneceğini ve Şemsi Hatun'un ölmeyeceğini düşünmekteyiz. Şemsi Hatun karakterinin uzun süre kadroda yer almaya devam edeceğini tahmin etmekteyiz. Zaten Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin bu sezonundan sonra üçüncü sezonda seyirci karşısına çıkacaktır. üçüncü sezonda da tahminlerimize göre Şemsi Hatun kadroda yer almaya devam edecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. İki bölüm öncesinde Börü Bey, Sayra Hatun'un babası Tacir Akif'i öldürmüştü. Sayra Hatun Börü Bey'den intikam almak için oldukça hamlelerde bulunmaktadır. Tahminlerimize göre önümüzdeki bölümlerde Sayra Hatun tamamen Börü Bey'in safına geçecektir. Hatta sezon sonlarına doğru Börü Bey ve Sayra Hatun arasında evliliğin yaşanacağını düşünmekteyiz. Fakat Sayra Hatun bu süre zarfında önemli hamlelerde bulunacaktır. Birkaç bölüm içinde de muhtemelen Şemsi Hatun, Sayra Hatun'un Börü Bey'i zehirlemeye çalışacağını anlayacağını düşünmekteyiz. Zaten önceki bölümlerde Sayra Hatun Mısır halifesini zehirlemişti. Bir ya da iki bölüm içinde de Şemsi Hatun'un bunu anlayacağını düşünmekteyiz. Ayrıca böyle bir durum olması halinde Sayra Hatun'un öleceğini düşünmemekteyiz. Zaten Sayra Hatun yaptıklarından pişman olacağından dolayı tamamen Vezir Selahaddin ve Börü Bey'in safına geçecektir. İki ya da üç bölüm içinde Sayra Hatun Mısır'da Börü Bey'e suikast düzenleyecektir. Fakat Börü Bey'i öldüremeyecektir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde kadroya yeni yeni karakterler de dahil edileceklerdir. Sizce kadroya hangi karakterlerin dahil olmasını isterdiniz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Vezir Selahaddin'in babası Necmettin Eyüp'ün de kadroya dahil edilmesi beklenmektedir. Tahminlerimize göre birkaç bölüm içinde Necmettin Eyüp karakterinin kesinlikle kadroya dahil edileceğini düşünüyoruz. Necmettin Eyüp'le birlikte önceki sezondan tanıdığımız Selahaddin'in kardeşi Rabia Hatun'un da tekrardan kadroya dahil olacağını düşünmekteyiz. Rabia Hatun'un kadroya dahil olmasıyla birlikte Rabia Hatun ve Karatekin arasında evlilik yaşanılabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Birkaç bölüm içinde Sultan Nurettin'in ölümünden sonra Zengi Devleti yıkıldıktan sonra ve Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kurmadan önce yüksek ihtimalle kadroya İsmet Hatun karakteri dahil olacaktır.
Tarihte Selahaddin siyaseten İsmet Hatun'la evlenmiştir. Aynı senaryonun dizide de yaşanacağını ve bu sezon içinde İsmet Hatun'un tekrardan kadroya dahil olması halinde İsmet Hatun ve Selahaddin arasında evliliğin yaşanacağını düşünmekteyiz. Ve Selahaddin'in bu sezon içinde iki hatunu olacaktır. Biri Şemse Hatun, diğeri de İsmet Hatun olacaktır. Fakat Selahaddin'in İsmet Hatun'dan çocuğu olmayacaktır. Yüksek ihtimalle de bu sezon içinde Selahaddin ve Şemse Hatun'un erkek çocuklarının olacağını düşünmekteyiz. Ayrıca Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin üçüncü sezonunda muhtemelen Eyyubi Devleti'nin tarihte gerçekleştirmiş olduğu büyük fetihleri izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.